Peppino, Peppino, İtalyan şefimiz o. Telaşlı sinirli kuleye doğru koşuyor. Korkuyla dolsa da gücüyle zıplıyor. Pizza kulesini kurtarmak için hızla uçuyor. Koş, kay, zıpla, vur omuzunla. Peppino çok hızlı, yetişen yok ona. Haydi çocuklar, pizza kulesi dönüyor. Her köşe başında düşman bizi bekliyor. Pizza yüzlü canavar, hemen kaç oradan. Peppino ve dostları seni yenecek inan.
Noise geliyor sinsi ve yaramaz. Peppino'nun rakibi bir an bile durmaz. Küçük Gustavo var, yanında Brick fare. Küçük dostlar birleşir, aşar her engeli. Birlikteyiz şimdi.
Macera başlar.
Kulede eğlence bizleri bekler.
Haydi çocuklar, pizza kulesi dönüyor. Her köşe başında düşman bizi bekliyor. Pizza yüzlü canavar, hemen kaç oradan. Peppino ve dostları seni yenecek inan. Pepperman durdu kendine çok hayran. Vigilante kovboy peynirden fırlatan. Ama korkma Peppino, dönüştüğün an bir süper kahraman ya da hayalet olursun inan. Gücünü topla, yola devam et hemen. Haydi çocuklar, pizza kulesi dönüyor. Her köşe başında düşman bizi bekliyor. Pizza yüzlü canavar, hemen kaç oradan. Peppino ve dostları seni yenecek inan.